Assassin's Creed evreninin en ikonik sembolü nedir diye sorsak birçoğunuzun aklına tek bir şey gelir: Hidden Blade. Ve onunla birlikte anılan o meşhur fedakarlık: Eksik yüzük parmağı. Peki Assasin'ler neden yüzyıllar boyunca parmaklarını feda ettiler? Bu bir zorunluluk muydu, yoksa bir bağlılık yemini mi? Ve daha da önemlisi, bu gelenek neden ve nasıl sona erdi? Bugün bir kazayla başlayıp bin yıllık bir ritüele dönüşen ve sonunda tarihin tozlu sayfalarına karışan o parmağın hikayesini en ince ayrıntısına kadar inceliyoruz. Hikayemiz Assassin's Creed'in köklerine milattan önce kırk yedi yılına, Mısır'a uzanıyor. Karşınızda Hidden Ones'ın kurucusu Siwalı Bayek. Sanılanın aksine parmak kesme geleneği planlı bir ritüel olarak başlamadı. Her şey trajik bir kaza anında yaşandı. Oğlu Hemun'un intikamını almak isteyen Bayek, yılan lakaplı Eudoros'u bir hamamda kıstırır. Boğuşma sırasında Eudoros, Bayek'in sol elini sımsıkı kavrar. Başka çaresi kalmayan Bayek, eli hala kapalı bir yumruk halindeyken bileğinin altına taktığı Hidden Blade'i aktive eder. Bıçak hedefini bulur. Ama bu sırada Bayek'in kendi sol yüzük parmağını da koparır. İşin ironik yanı bu kazanın tamamen önlenebilir olmasıydı. Bıçağın asıl mucidi Darius, silahı parmaklara zarar vermeyecek şekilde bileğin üst kısmına takarak kullanıyordu. Ancak bu bilgi zamanla kaybolmuştu. Bayek bıçağı daha iyi gizlemek için içgüdüsel olarak bileğinin altına takmayı tercih etti ve bu karar bin yıl sürecek bir geleneğin kanlı başlangıcı oldu. Peki bir kaza nasıl oldu da yüzlerce yıl sürecek kutsal bir ritüele dönüştü? Bayek'in yaşadığı bu olay, onun kurduğu Hidden Ones örgütünün ilk üyeleri tarafından bir fedakarlık ve davaya bağlılık sembolü olarak yeniden yorumlandı. Bayek'in eşi Aya da dahil olmak üzere ilk takipçileri liderlerine olan sadakatlerini göstermek için kendi parmaklarını gönüllü olarak kesti. Bayek'in kişisel trajedisi kolektif bir yemine dönüşmüştü. Bu gelenek yüzyıllarca devam etti. dokuzuncu yüzyılda Assassin's Creed Mirage'ın kahramanı Basim, Alamut Kalesi'ndeki tarikata kabul döneminde Roshan ve konseyin huzurunda kızgın bir hançerle kendi parmağını keserek Hidden Ones'a katıldı. Yine aynı dönemde Valhalla'dan tanıdığımız Haytham, Eivor'un meraklı sorusuna şu net cevabı veriyordu. Bu bir hata değil. Bu bağlılığımızı kanıtlamak için gönüllü bir fedakarlıktır. Artık ritüel tamamen sembolik bir anlam kazanmıştı. Ve geldik serinin ilk kahramanına. on ikinci yüzyıl Levant kardeşliğinin efsanevi suikastçısı Altair. Altair de gençliğinde bu ritüelden geçmiş ve parmağını feda etmişti. O dönemde bu bir suikastçının kimliğinin sorgulanamaz bir parçasıydı. Ancak kardeşliğin mentörü olduğunda Altair bu geleneği kökünden değiştirecekti. Altair, Apple of Eden'dan aldığı bilgilerle Hidden Blade'in mekanizmasını yeniden tasarladı. Artık bıçak parmağa zarar vermeden de güvenle kullanılabiliyordu. Bu reformun arkasında iki büyük neden vardı. Gizlilik.
Eksik parmak, suikastçilerin en belirgin işareti haline gelmişti. Düşmanlar onları kalabalıkta kolaylıkla tanıyabiliyordu. Bu, kalabalıkta gizlenme ilkesine aykırıydı. Felsefe. Altair, kardeşliğin körü körüne geleneklere bağlı kalmasını barbarca buluyordu. Hatta kendi oğullarının parmaklarının kesilmesini de reddetmişti. Böylece Altair hem pratik hem de felsefi nedenlerle bin yıllık geleneği resmen sona erdirdi. Altair'in reformları en net etkisini Rönesans İtalya'sında gösterdi. Genç Ezio Auditore, babasından kalan Hidden Blades'i tamir için Leonardo da Vinci'ye götürdüğünde o unutulmaz diyaloğa tanık oluruz. Leonardo şakayla karışık Ezio'ya parmağını kesmesi gerektiğini söyler ama hemen ardından ekler: Bıçak eskiden bir fedakarlık gerektirse de artık modifiye edildi. Parmağın sende kalsın. Peki ritüel tamamen bitti mi? Hayır. Sadece şekil değiştirdi. Ezio kardeşliğe resmen kabul edildiğinde parmağı kesilmek yerine kızgın bir demirle suikastçı amblemi şeklinde dağlandı. Bu yeni tören eski fedakarlığın acısını ve kalıcılığını taşıyan ama daha gizli bir bağlılık sembolüydü. Ezio, Brotherhood'da kendi öğrencilerinin, hatta kız kardeşi Claudia'nın kabul töreninde de bu dağılma ritüelini uygulayarak yeni standardı devam ettirdi. Ezio'dan sonra gelen tüm ana karakterler, Amerikan devrimindeki Connor, Karayipler'deki korsan Edward Kenway, Fransız devrimindeki Arno, Victoria dönemi Londra'sındaki Frye ikizleri on parmağa sahipti. Altair'in reformu kardeşliğin ana damarlarında evrensel olarak kabul görmüştü. Valhalla'daki Eivor ise bir Viking olarak bıçağı bileğin üstüne takmayı tercih etti ve bu güzel silahı gizlemek istemediğini söyleyerek tüm sorunu en başından çözmüş oldu. Bu bize kardeşliğin ne kadar çeşitli ve kültürel olarak farklı yorumlara açık olduğunu gösteriyor. iki bin on altı yılında çıkan Assassin's Creed filmi bin dört yüz doksan iki İspanya'sında, yani reformdan çok sonra geçmesine rağmen adanmışlığı vurgulamak ve daha dramatik bir etki yaratmak için İspanyol kardeşliğinin bu eski ritüeli hala uyguladığını gösterdi. Kısacası oyunun hikayesi artık kesilmez derken film sinematik bir tercih yaparak İspanyollar hala parmak kesiyor demiştir. Sonuç olarak Assassin'lerin ikonik geleneği bir hatanın yanlış yorumlanmasıyla doğdu. Sivalı Bayek'in talihsiz kazası yüzlerce yıl boyunca bir bağlılık sembolü olarak benimsendi. dokuzuncu yüzyılda Basim gibi suikastçiler için bu, tarikata girişin vazgeçilmez bir adımıydı. on ikinci yüzyılda Altair hem pratik hem de felsefi nedenlerle bu geleneği sonlandırdı ve Hidden Blade'i yeniden tasarladı. Rönesans Ezio ile birlikte bu fiziksel fedakarlık yerini sembolik bir dağlama törenine bıraktı ve modern çağ Assassin'leri için bu gelenek artık sadece kardeşliğin tarihinde kalmış bir anıydı. Bir parmakla başlayan bu yolculuk aslında Assassin's Creed'in kendi evrimini anlatıyor. Dogmatik bir tarikattan daha akılcı, gizli ve pragmatik bir örgüte dönüşümün hikayesi. Bu hikaye hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla oyun içeriği için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.